Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile Çin sürümünde ki P U B G Mobile'da yükseltilebilir silahlara bakacağız. Arkadaşlar, yükseltilebilir silahlar nasıl, iyi mi? Onlara bakacağız. Bu Çin sürümü P U B G bu arada. Arkadaşlar, hoşla. Evet. Buralardan. Bizde olmayanlara bakalım. Kill efekti. Öldürme mesajı. Bizde olmayanlara bakacağız. Bu arkadaşlar bizde olmayan. Bizde olmayan bu. S on iki K bizde olmayan. Çok güzel bir S on iki K'mız var. Ee, bu S on iki K'yı ben çok beğeniyordum. Yağma sandığıyla beraber. Çok güzel oluyordu. Yani bunu M dörde getirseler bütün YouTuber'lar alabilir. Yüklenmesini bekleyelim. İlk önce tabii. Evet arkadaşlar, azıcık sizi de bekletmiş oluyorum. Evet. Hmm, kuşlarım da ses çıkarıyor. Şöyle bir internetin yanına gideyim. Evet arkadaşlar, S on iki K böyle çok güzel bir S on iki K. Ve bakın yağma sandığına. Oha! Yani. Yuh. Arkadaşlar. Bu zaten bizde de var.
Bizde olmayan burada. Hepsi bizde var. Bizde olmayan. Hepsi bizde var. Gelenler. <coughs> Bizde olmayanlarda keskin nişancıda bu var. Mesela bir de bu K doksan sekiz. Pompalılarda bizde olmayan bu var. Tavalarda bizde olmayan bu var. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Ee, kısa bir video oldu. Size göstermek amaçlı bir video. Yeni videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.